Yazıyor da videonun devamı ya.
He.
Linea bir altı, altı ileri dijital klimalı yetmiş milyar. Kim verecek buna parayı amına?
Ama kilometre az abi, o araba çok düzgün bir araba, öyle deme.
Ya oğlum lan o iki bin on iki Linea lan bu yetmiş milyar.
Abi düzgün araba para yapıyor, öyle deme ya.
Oğlum pavyon işletsen bu kadar parayı bulamaz adam. Nasıl olacak?
E, doğru diyorsun da baksana abi, araba yetmiş bin lira.
Gel. Aa, bu benim favorim. Kaç lan kenara?
He, Sonata.
Bu benim favorim.
Evet.
seksen binde yavru. Daha torpidosunda adamın yabancı Ermeni herhalde sahibi. Yabancı şeyler var. Kasetler var. Ee, ağır yabancı müzikler. Çok harika kasetler duruyor daha torpidosunda. Araba seksen beş binde ilk sahibinden.
Arabanın camı mamı bile orijinal abi.
Adam ölmüş. Adam şimdi ölmüş.
He.
Sonra çocukları satmış. Öyle senaryolar vardır ya. Bu da ama bu gerçekten öyle.
<laughs>
Bu bu ne lan?
Clio.
Clio ya, Clio. Travesti arabası. İstanbul'da travestiler biliyor bunu amına.
Travesti. Tam kırmızı olsaymış dediğin gibi.
Polo yetmiş milyar amına koyayım, iki bin model araba. Ne yapalım dayı, bulamıyoruz. Böyle.
Şu Opel Astra çok konuşuluyor abi.
Bu bir yedi abi. Bunun eşi benzeri yok.
Evet.
Türünün son örneği.
Eşi benzeri yok.
bir yedi dizel.
O kadar.
iki bin beş yetmiş.